Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Erkek ve kadın tek nefisten yaratılmış iki cinstir. Ve yaratılışları, fıtratları açısından birbirlerinden farklıdırlar. Hem mental açıdan hem de bedenen farklıdırlar. Erkeklerin çok eşliliğe müsait bir fıtratta olması da bir dünya gerçeğidir. Yani bunun sadece Müslümanlıkla bir alakası yoktur. Bunu herkes kabul eder. Erkeğin cinsel anlamda da iradesi zayıftır. Erkek cinsel olarak hızlı kızışır, hızlı soğur. Kadın ise yavaş kızışır ve yavaş soğur. Bu yüzden kadının cinsel iradesi daha güçlüdür. Ve yine kadın cinsel anlamda erkekten çok daha dayanıklıdır. Demiştim ki erkeklerin çok eşliliğe müsait bir fıtratta olması bir dünya gerçeğidir. Allah Azze ve Celle buna bir nizam getirerek belirli kurallar koymuştur. Batıl kanunlar ile yönetilen devletlerdeki kadın erkek ilişkilerine bir bakacak olursak zaten erkeklerde çok eşlilik olduğunu göreceksiniz. Fakat onlar bunu gayrimeşru yollardan yapmaktadırlar. Her erkek çok eşli olacak diye bir şey yok. Bu istek bazılarında baskındır, bazılarında değildir. Yine erkekten erkeğe değişen cinsel güçle alakalı. Zaten İslam'da çok eşlilik zorunluluğu da yok. Hatta tek eşlilik Allah tarafından tavsiye edilmiştir ayette. Ama eğer erkek günaha düşecek duruma gelmiş ise bunu yapmasındansa ona böyle bir ruhsat verilmiştir. Yani bunu gizli gizli, gizli yapmasındansa ona böyle bir ruhsat verilmiştir. Ve eşine de söylemesi lazım. Eşi bunu istemiyorsa zaten yapamaz. Ve yine o kadınlara, evleneceği kadınlara bakabilecek durumunun olması lazım. Onları mağdur etmemesi lazım. Her anlamda böyle. Hem e, maddiyat açısından onları mağdur etmemesi lazım. Hem de kadınların aralarında sevgi ve merhameti gözetmek açısından. Çok eşlilik meselesini akli olarak da şöyle düşünebilirsiniz. Üç tane erkekle bir kadının evli olduğunu düşünün. Kadın hamile kaldığında babasının kim olduğu belli olmayacak. Ama bir erkeğin üç kadınla evli olduğunu düşünün. Kadınlardan biri hamile kaldığında veya hepsi aynı anda hamile kaldığında ne olursa olsun her halükarda baba da belli, anne de belli. Yani akli olarak da erkeğin çok eşli olması normaldir. Fıtrat olarak, yaratılış olarak bu böyledir. İslam'da şu çok önemlidir. Bir çocuğun annesinin de babasının da kim olduğu belli olacak. O evlilik meşru olacak. O yüzden zina büyük günahlardan biridir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde büyük günahları açıklarken şunu söylüyor. Bir kişinin gerçek babası dışında başka bir kişinin kendi babası olduğu iddiasında bulunması. Yani herhangi bir amaç için, herhangi bir menfaat için kendi gerçek babasını saklıyor, başka birisi benim babam diyor. Bu kişi büyük günahlardan birine girmiştir. Dikkat ederseniz yeri gelmiştir peygamberlerin çocukları kafir olmuştur. Yeri gelmiştir eşleri kafir olmuştur. Yani sapmışlardır. Ama ne olursa olsun peygamberler zani biriyle asla evlenmemişlerdir.
Yani onların eşleri şirk koşsa bile, kafir olsa bile meşru bir evlilikleri vardır. Yani zina mahsulü bir çocukları asla olamaz, mümkün değil. Yani bir peygamberin zinadan dünyaya gelmesi veya zinadan çocuk dünyaya getirmesi mümkün değil. Onların anneleri babaları da yeri gelmiştir. E, isyan etmişlerdir, kafir veya müşrik olmuşlardır. Fakat anneleri babaları da asla e, zina yapmamışlardır. Onlar temiz bir soydan gelmiştir. Bu yüzden biz diyoruz ki Hazreti Adem'den Resulullah'a kadar tüm peygamberler temiz bir soydan gelmiştir. Soylarında zina yapan, gayrimeşru ilişkilerde bulunan olmamıştır. Lakin zaman zaman bazılarının eşleri, çocukları, anneleri, babaları kafir veya müşrik olmuşlardır. Hatta Allah'ın helakına maruz kalanlar olmuştur içlerinde. Batıl kanunlarla yönetilen devletlerde de kadın erkek ilişkilerinde biz bunu görüyoruz zaten. Erkekler resmi olarak tek eşli gibi gözükür fakat gizli gizli başka kadınlarla da görüşür. Yani bunun önüne geçemezsiniz. Buna bir düzenleme getirmeniz lazımdır. Ki İslam dini de buna bir düzenleme getirmiştir. Yani Allah Azze ve Celle insanlara zaten meyilli oldukları fıtratında olan bir şeyi bu şekilde yapmayın, nesli bozacak şekilde yapmayın da şu şekilde yapın diye onlara bir e, meşru alan bırakmıştır. Yani helal dediğimiz bir e, meşru alan bırakmıştır. Tabii ki eşinin bundan haberi olması lazım. Yani e, diğer nizamlardaki gibi gizli gizli bu işi yapamazsınız. Ayrıca eşinizle evlenirken eşiniz size sorarsa e, başka bir eş alacak mısın diye, e, siz evet derseniz o da ben istemiyorum derse sizle evlen, evlenmeyebilir yani. Siz e, sonradan bunu ortaya çıkartıp onun başına kakamazsınız. Yani bu şart önceden konuşulabilir. Bir şekilde eşiniz istemezse e, başka birisini, siz onunla evlenemezsiniz. Evlenirseniz evinizde huzur kalmaz zaten. O yüzden Müslümanın bu konuda dikkatli olması lazım. Kendini, kendini rezil edecek bir duruma sokmaması lazım. Zaten günümüzde e, insanlar İslam'dan uzaklaştığı için böyle bir anlayış kalmadı artık. Yani çok eş alanlara farklı gözle bakmaya başladılar. Toplum İslami bir toplum değil. Helalliği hala geçerli, o ayrı mesele. Fakat dediğim gibi bu konuda dikkatli olmak lazım. Çok eş alacağım diye e, ilk evlendiği eşle de arasını bozan, kendini de çevreye rezil eden insanlar var. Tabi denildiği gibi e, bu çok eşlilik farz değil. Hatta Allah Azze ve Celle tek eşliliği insanlara tavsiye etmiştir. Eğer günaha düşecek olursanız yapabilirsiniz demiştir. Böyle bir e, ruhsat verdim. Fakat e, Rabbimiz tek eşliliği tavsiye etmiştir. Ki Allah Azze ve Celle muhakkak bunun ilmini bilmektedir. Allah Azze ve Celle hikmetsiz bir şey söylemez. Şöyle bir şey var. Müslümanlar ahiretini gözettikleri için öyle kendilerine her verilen, verilen ruhsatı değerlendirmeye çalışmıyorlar. Çünkü bu işi batırma e, ihtimali de var.
Bir sorumluluk yüklendiğiniz zaman eğer o sorumluluğu batırırsanız bunun hesabı da var. O yüzden Müslümanların ahiretini gözetmesi lazım ki bizden öncekilerden de birçoğu böyle yapmış. Bir anlamda birden fazla eş ile evlenmek e, zinaya engel olacağından dolayı adam eğer yapacaksa bunu da ahiretini batırmamak için yapıyor. Zinaya düşmemek, düşmemek için yapıyor zaten. Sizin öyle bir durumunuz yoksa bu işlere hiç girişmemeniz lazım. Ayrıca Müslümanlar cihat ettiklerinde veya bir beldeyi fethettiklerinde erkek sayısı azalır ve kadınlar geçimlerini sağlayamayacak durumda kalırlar. Bu durumda Müslüman erkekler evlilik yoluyla hem kendilerini hem onları korumuş olurlar. Yani neslin bozulmasından ve fuhuştan hem kendilerini hem onları korumuş olurlar. Allah'ın adıyla onlarla evlenirler. Allah Azze ve Celle koyduğu nizam ile hem erkeklere hem kadınlara merhamet etmiştir. Yukarıdaki bilgiler gösteriyor ki İslam hatasız, mükemmel bir nizamdır. Müslümanlar onu ne kadar güzel tatbik ederlerse o kadar güzel sonuç alırlar. Yani insan hatalı olduğu için e, ne kadar güzel tatbik ederse o kadar güzel sonuç alıyor. Ama İslam hatasız. Onu uygulayan insan hatalı. Ayetten de bahsedeyim. Yetimler hakkında adil olamayacağınızdan korkarsanız yetim olmayan kadınlardan hoşunuza giden iki, üç, dört kadını nikahlayın. Şayet kadınlar arasında adaleti sağlayamayacağınızdan korkarsanız bir eşle veya cariyelerinizle yetinin. Haksızlık yapmamanız için en uygun olan budur. Nisa üç. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.